İngilizce'de gelecek zaman. Bu derste sizinle birlikte gelecekte planladığımız veya yapmak istediğimiz şeyleri pozitif cümle kurmak, doğru cümle kurarak ve aynı zamanda negatif cümle kurmak için birlikte inceleyeceğiz. Bu dersin içerisinde dil bilgisinin kuralları, istisnaları, kullanım durumları ve bol bol örnekleri hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle future tense, future kelime gelecek demek. Şimdi future tense dersinde sizinle birlikte dersin adımları birlikte bakacağız hemen. Dil bilgisinin girişini yapacağız. Ondan sonra kuralları ve yapıları, kuralları ve yapıların altında ise istisna durumları ve nasıl kullanmamız gerektiğini, kullanım alanları ve ondan sonra örnekleri bol bol cümle bakacağız. Ondan sonraki aşama ise yaygın hatalar, ipucular ve özeti. Şimdi birlikte öncelikle ne ile başlayacağız? Dil bilgisinin girişi. Gelecek zaman bir eylem veya olayın gelecekte gerçekleşeceğini ifade etmek için kullanılan bir zaman dilimidir. İsminden belli. İngilizce'de gelecekteki olayları veya durumları ifade etmek için yaygın olarak will ve going to kullanılır. Bu çok önemli. İngilizce'de gelecek zamanı belirtmek istediğimiz her şeyde will kelimesi veya going to. Onun için mesela diyoruz ki I will learn English. I will go to Istanbul. I am going to go to Istanbul. I am going to sleep now. Şimdi fark ettiyseniz will kelimesi kullanabildim. Bazı durumları gelecek hakkında konuşmak için ve going to ifadesi de kullandım. Madem öyle bir şey varsa o zaman diyor ki her ikisi de gelecek ifade etmek için kullanıyoruz. Kullanılsa da aralarında ince bir farklılık var. Şimdi bu ince farklılık olduğu için birlikte inceleyeceğiz. Artık gramerin ne olduğunu fark ettik. Gelecek zamanda konuşmak için veya planladığımız ve yapacağımız bir şey için ecek acak will ifadesi kullanıyoruz ve going to. Normalde will çok yaygın olarak kullandığımız bir ifade. Arasındaki farkı olduğu için her ikisi de cümle yapılarını birlikte inceleyeceğiz. Sonraki aşamaya bir geçelim. Kuralları ve yapıları. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle will yapısını birlikte inceleyeceğiz. Will yapısı diyor ki pozitif cümle için nasıl cümle kuruyoruz? Öncelikle subject artı will artı base form of the verb. Base form of the verb ne demek? Yani fiilin ilk hali, yalın hali. Work, go, sleep, play, dance. Olduğu gibi. Şimdi o zaman örnek yapacaksak I, yani subject özne kim? Ben, I. Ve will ifadesi ekliyoruz. Will, sonra fiilin ilk hali work. I will work. Şu an artık size vermek istediğimiz veya vereceğim olan herhangi bir fiil sadece I will work, I will sleep, I will dance, I will go, I will play, I will learn. Okay. Şunlar çok basit. Yani subject, will ve nesne ekliyoruz. Nesne ve fiili. Ondan sonra nesne eklemek istesek mesela I will learn Ne öğreneceksin? English. I will learn English. Mesela I will go. Nereye gideceksin? I will go home. O şekilde. Negatif cümle bir bakalım değerli arkadaşlar. Negatif cümle kurmak istediğimizde ise pozitifte olduğu gibi sadece bu sefer will tek başına kullanmak yerine will not olarak yapacağız. Kısaltması ise won't. So ve ondan sonra base form of the verb kullanacağız. So I will not work. Pozitif ise I will work. Negative, I will not work. Çalışmayacağım. So will not veya won't kullanabilirdik. I won't work. Soru cümlelere bir bakalım birlikte. Soru cümleler kurmak istediğimizde ise will artı subject artı base form of the verb. Dikkat edin. Burada will ile başlarız. Will. Sonra subject, durumu kim yapacak? So will you, sen yapacak mısın? So sen yapacak mısın diye sormak istediğimizde Türkçe'de sen yapacak mısın derken biz diyoruz ki yapacak. Okay, ecek acak ifadesini will you work? Sen çalışacak mısın? Will you learn English? Will you come with me? Benimle gelecek misin? Okay. Will you sleep now? Şu an uyuyacak mısın? Gibisinde böyle bir cümle yapı olacak. Çok basit, çok net bence tekrar edebilirsiniz eğer mesela anlamazsanız. Şimdi going to yapısını da birlikte bir bakalım. Will'deki olduğu gibi going to ifadesi de aynı şekilde kullanıyoruz. Unutmayın, kelimenin tek başına aslında ikisi bir araya geliyor. Going to olarak düşüneceksiniz. Going to olarak ayrı düşünmeyeceksiniz. Birlikte going to olduğu zaman o gelecek manasını veriyor. Şimdi başlayalım. Subject plus am, is, are, going to artı base form of the word. So burada subject, mesela hangi subject kullanmak isterseniz, mesela I am going to, you are going to, he, she, it is going to, we are going to, they are going to. Acaba ismi kullansak mesela Ahmet is. Onun için am, is, are kullandık. Yani İngilizce'de to be olmak fiilinin kullanırken I am, you are, he, she, it is, we are, they are, bunlar var ya çok önemli. Yani hangi durumda olduğunu. So ne diyor? Ben bu durumda olacağım. Ne durumda? Going to. Yani ben bir şey yapacağım. So I am going to artı ne? Work. I am going to work.
Diğer cümlelerde olduğu gibi I'm going to, bütün bu uzun cümleler kullanmamak için I will ifadesi deseniz work. Will kullanacağımızda burada ekstra bir am, is, are ifadesi eklememize gerekmiyor ama burada I am going to work. Negatif cümle bir bakalım. Madem yani yukarıdaki olduğu gibi I'm going to work ise o zaman I am not ifadesi öncelikle gelir. Sonra going to ifadesini eklersin. Bu sefer not ifadesi I am not olarak not önce going to'nun önünde gelecek değerli arkadaşlar. Artı base form of the verb. Yani fiilin ilk halini unutmayalım. Şimdi örnek bakacağız. I am not going to work. I am not going to Istanbul. I am not going to sleep. I am not going to dance. Okay. Sonraki ifade ise soru cümlesi am, is, are, subject veya going to ve artı base form. Soru sormak için am I going to work olarak mesela olacak eğer I kullanıyorsa is she going to work? Are they going to work? Onun için burada bu ifadeler, özellikle am, is, are ifadeleri çok aklımızda olması lazım. Çünkü bu bir yardımcı fiil olup özellikle kendimizi hakkında ve işte olmak fiilini kullanırken I am, you are, he is derken öyle kullanacağız. Bu da are you going to work? Tamam, şu an dersini bu zamana kadar geldik. Hala will ve going to arasındaki farkı gördüğümüz gibi net olarak aslında ikisini kullanıyoruz. Ama şimdi kendimizi sormamız lazım. İstisnaları ve özel durumları için ne olabilir? Acaba bu iki tane grameri ne fark var? Şimdi bize diyor ki will genellikle ani kararları, tahminleri veya belirsiz gelecekteki planları için kullanılır. Genellikle ani kararlar, tahmin ve belirsiz gelecek planlar için kullanıyoruz. Going to ise önceden planlanmış veya niyetli, belirli bir olan bir gelecekteki olaylar için kullanıyoruz. Ha, şimdi gördük mü? Bir, will ani bir karar. I will go. Ben gideceğim. I will go to Istanbul. Bir örnek ile somut haline getirmek istiyorum. I will go to Istanbul demem demek ki ani bir karar olabilir. Gelecekte bir cümle yapacağım diyorum. Ama burada bir ani karar olabilir. Ama bir kişi dese ki I am going to travel to Istanbul dese büyük ihtimalle bu kişi planladı, uçak biletini almış, tarihi de belli gibi olabilir. Arasındaki farkı şu. Now, her iki yapı da geleceği ifade etse de going to kullanıldığında eylemin gerçekleşeceğine dair bir işaret veya kanıt bulunabilir.
Okay, I will go to Istanbul demem, beni inanabilirsin. Ben İstanbul'a gideceğim. Ama bir kişi dese ki I'm going to travel to Istanbul. Yani İstanbul'a seyahat yapacağım dediğin zaman demek ki bir kanıtı oluyor genellikle. Onun için her ikisi de zor durumda kaldığınızda, her ikisinde zor durumda bile olmasa bile will ifadesi kullandığınızda herkes seni anlar. Herkes gelecekte hakkında konuştuğunu ve konuşmak istediğini herkes seni anlayacak. Net. Ama eğer siz daha çok aslında dili çok detaylı bir şekilde biliyorsunuz ve bir bilgi paylaşmak istiyorsanız o zaman going to ifadesi kullandığınızda herkes anlayacak ki bir planlanmış bir şey var ve bir kanıtı da olacak. Böylelikle istisna ve durumlara baktık. Şimdi kullanım alanlarını birlikte bir bakacağız. Will kullanımı konuşma anında verilen kararlar. Mesela örnek bakalım. I'm thirsty. I will get some water. Okay. So ben çok susadım. Su alacağım. So tahminler için de kullanıyoruz. Gelecek hakkında yapılan tahminler veya belirsizlikleri. Örnek, I think it will rain tomorrow. Bence yarın yağmur yağacak. Teklifler ve istekleri. Birinden yardım etmek veya bir şey teklif etmek için will ifadesi kullanıyoruz. Örnek, I will help you with your homework. Ben sana yardım edeceğim. Süper. Bence fazla zaman kaybetmeyelim buna. Şimdi going to'nun kullanımı ise örneklere bir bakalım. Planlanmış aktiviteler, önceden planlanmış veya belirli gelecek olaylar için kullanıyoruz. We are going to visit our grandparents next weekend. Okay? So bizim dedelerimizi ziyaret edeceğiz. Ne zaman? Hafta sonu. Next weekend. Sonraki hafta sonu. Veya kanıtlanmış tahminler. Bir olayın olacağına dair kanıt veya işaret varsa. Okay? Örnek. Look at those dark clouds. It is going to rain soon. Okay. Bu kişi yağmur yağacağını diyor da öncelikle sadece o biraz şeye bakmış, yani işte göğe bakmış ve gördü ki bayağı karandı. Ondan dolayı diyor ki look at those dark clouds. It is going to rain soon. Okay. Şimdi bence artık bunları hepsi tamamladıktan sonra gerçek olan kısmına bir gelelim. Örnekleri birlikte bakacağız. Will örnekleri birlikte inceleyelim. Örnek 1. I will call you later. I will call you later. Ben seni arayacağım ne zaman? Sonra. I will call you later. Okay? I will call you later. Sonraki ifade they will arrive at 7 p.m. They, onlar, will arrive, onlar ulaşacaklar, varacaklar kaçta? At 7 p.m. Bu örneklerde yaparken fırsat olsun ki cümle yapılarını dikkat bir şekilde bakalım. They, onlar ne yapacaklar? Will, onlar Bu will ifadesi kullandığımız için artık anlıyoruz ne olacağını. Ne olacak? Ulaşacaklar, varacaklar kaçta? At 7 p.m. She will bake a cake tomorrow. She will bake. O pişirecek veya işte yapacak. Ne yapacak? A cake. Bir kek yapacak. Ne zaman? Yarın. Türkçe'de cümle kurmak istesek ne olacak? Yarın bir pasta yapacak. Yarın bir pasta yapacak. Şimdi yapacak ifadesi kullandığımızda ancak son cümlenin sonunda biz fark ediyoruz kim bu hareket yaptığını. İngilizce'de ise biz diyoruz ki öncelikle kim bu hareket yaptı? O. Ve hareketin ne zaman diliminde olacak? Will ifadesini bize yardımcı oluyor. Ondan sonra bake ifadesi yani işte yapacak ve ne yapacak? Bir kek. Acaba zaman dilimi ne zaman? Yarın. He will finish his project by Friday. Onun projesini bitirecek Cuma gününe kadar. By Friday yani Cuma günü geldiğinde veya gelmeden projeyi tamamlanmış olacak veya tamamlayacak. We will go to the park if it doesn't rain. Parka gideceğiz eğer yağmur yağmazsa. Okay? We will go to the park if it doesn't rain. We will go to the park if it doesn't rain. You will find the books on the shelf. You will find the book on the shelf. Sen bu kitabı bulacaksın. Nerede? Rafta. You will find the book. You will find. Bulacaksın. Ne bulacaksın? The book. O kitap. Nerede? On the shelf. Sonraki ifade. The movie will start at 8 p.m. The movie will start at 8 p.m. Film kaçta başlayacak? Saat 8'de. Okay? Süper. I will tell you. Ben sana söyleyeceğim. Hikayeyi, the story. Ne zaman? Tomorrow. I will tell you the story tomorrow. I will tell you the story tomorrow. Yarın sana hikayeyi anlatacağım. She will meet her friend at the cafe. She will meet her friend at the cafe. Arkadaşını kafede bulacakmış. She will meet her friend at the cafe. He will fix the car later. He will fix the car later. O arabayı tamir edecek ne zaman? Sonra. He will fix the car later. Going to ile de cümleler kuralım. Burada biraz daha uzun cümleler olacak. Dikkatli bir şekilde hepsini tek tek inceleyeceğiz. I am going to start a new job next month. I am going to start a new job next month. Bu cümlede I'm going to ifadesinin Aslında I'm going to ifadesini kullanmasak burada tamamen will ifadesi kullanabiliriz. Buradaki sadece ince olan çizgi tüm örneklerdeki geçen bir ifade varsa I'm going to ifadesinin burada biraz bir belirli bir plan olduğunu göstermek. I am going to start a new job next month. Demek ki bu adam iş bulmuş, kabul alınmış ve sonraki ayda yeni işine başlayacak. Kanıtlanmış, kanıtlanabilecek olan bir durum. Gelecek biraz planlanmış bir şey. They are going to paint the house this weekend. Bu hafta sonu onlar bu evi boyayacaklar. They are going to. Onlar bir şey yapacaklar. Ne yapacaklar? Paint the house. Evi boyayacaklar. Ne zaman? This weekend. Sonraki ifade. She is going to study. She is going to study. O öğrenecek. Ne öğrenecek? Nerede öğrenecek? Abroad. Yurt dışında. Ne zaman? Next year. She is going to study abroad next year. O yurt dışında öğrenecek. Ne zaman? Sonraki yıl. Süper. We are going to host a party. We are going to host a party. Biz bir parti düzenleyeceğiz. We are going to host a party. Ne zaman? On Saturday. Biz bir parti düzenleyeceğiz veya bir parti, işte host kelimesi aslında daha doğrusu konum edeceğiz veya işte biz şey yapacağız, onu alacağız. Bir parti biz düzenliyoruz, evimizde olacak. Okay, we are going to host a party on Saturday. He is going to buy a new car soon. The company is going to launch a new product. The company is going to launch, lansman, yeni bir ürün çıkarmak. Okay, launch işte ortaya çıkarmak ve neyi çıkaracaklar? A new product. Süper. She's going to learn how to play the guitar. O öğrenecek. Ne öğrenecek? Gitarı nasıl çalıyor. Sonraki ifade. It is going to be sunny tomorrow. It's going to be a sunny day tomorrow. It's going to be a sunny day tomorrow. Sonraki ifade. We are going to move to a new city. Biz yeni bir şehire taşınacağız. They are going to have a meeting with the client. Bu şekilde they are going to have a meeting with the client. Bütün bu örnekleri ile pratik yaparak ve daha fazlasını bulabilirsiniz internet üzerinde. Ama umarım faydalı oldu. Şimdi son olan kısmı yaygın hatalar, ipucular ve özet yapalım. Hata 1. Will ve going to yapılar arasındaki farkı karıştırmak. Düzeltme şu. Ani kararlar ve belirsiz gelecek için will kullanacaksın. Planlanmış ve kesin olan olaylar going to kullanacaksın. Okey. Ama zor durumda kaldığınızda will kullanabilirsiniz. Hepsi için geçerli olacak şekilde. Şimdi Sonraki ise hata 2. Going to ile will yapının karıştırmak düzeltmesi şu. Cümlenin amacına ve bağlamına göre doğru yapıları seçin. İpucu ise gelecek zamanı ifade ederken bağlama göre doğru yapıları seçmek önemlidir. Will ve going to arasındaki farklarını anlamak doğru ve etkili iletişim kurmanıza yardımcı olacaktır. Okay. O zaman şu, yani aslında nasıl bir cümle kurmak istediğinizde dilci olan kişiler aslında sizi dinlerken çok iyi bir şekilde sizi anlamaları sağlayacak bir yapılar oluyor. Will ifadesinin kullanımı bu kadardı. Umarım faydalı oldu. Faydalı olduysa bu videoyu beğenebilirsiniz ve sonraki videoları benimle karşılamak için eğer abone değilse abone olabilirsiniz. Bu yeni bir seri, bu seri devam edecek. Bütün bu PDF'leri ve bu dersleri hepsini hem YouTube'da hem de Udemy'deki bir kursumuzda yükleyeceğiz. Aynı zamanda bütün bu PDF'leri bulmak istiyorsanız özellikle o Udemy'deki English Verse 360'nin tek olan kursumu hepsinin tüm kaynakları ve daha önce videoları hepsini zaten yayınlanmış olan bir yer orada bulabilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Gamel Hoca, see you, peace, bye.